Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Naz'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bugün un helvası yapacağım. YouTube'dan bir arkadaştan gördüm. Onun tarifini yapacağım şimdi arkadaşlar. İlk önce helvamızın şerbetini yaparak başlıyorum. 2 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su, 1,5 daha su, 1 su bardağı da sütümüz var arkadaşlar. Bu bir taşım kaynayacak. Altını yakıyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir paketten tam olarak bir paket sayılıyor. Ben margarin kullanıyorum. Tereyağım yok. Sizin tereyağınız varsa tereyağı kullanabilirsiniz. 2 su bardağı da unum var arkadaşlar. O arkadaşın tarifini yapıyorum. Evet arkadaşlar, yağım erisin, margarinim. Evet arkadaşlar, margarinim iyice kavruldu, eridi. Şimdi 2 su bardağı unumuzu ilave ettim. Yarım çay bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Ocağım çok hızlı. Biraz yavaşlattım.
Tencerem kaydığı için şerbetimi yan tarafa aldım. Evet arkadaşlar, iyice unumuzu yağ ile iyice buluşturalım. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Kavruldukça unumuz daha da güzelleşecek. Beyazlık kalmayana kadar karıştırıyoruz. Tahta spatulası vardı arkadaşlar. Ondan yapıyorum. Siz metal olmamak şartıyla silikonlu kullanabilirsiniz. Benim gibi ahşap kullanabilirsiniz. Hem sağlık yönünden hem de tencerenize zarar vermez.
Akışkanı çok güzel. İstediğim kıvamda oluyor. Yapımı biraz uzun sürüyor. Daha lezzetli olsun diye, kaliteli olsun diye karıştırmaya devam ediyoruz. Uzun süre kavrulduğu için. Evet, şerbetimiz de kaynamak üzere. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Evet, şerbetimiz hokur hokur kaynadı. Altını kapatıyoruz. Kapattım altını. Evet, helvamız iyice kendini saldı. Unumuz yani. Yağ ile unumuz. Beni izlerken abone olmayı, yorum yazmayı, bu tarifi denerseniz bana bildirin, yorum atın. İnşallah güzel olur sonuçlar. Dediğim gibi ben arkadaşın tarifinden aldım. Okumam olmadığı için arkadaşın ismini söyleyemiyorum.
Evet, iyice kavuruyoruz. Evet, şu anda istediğimiz kıvama geldi. Şerbetini veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetini verdim. Hemen karıştırıyorum. Altını kıstım biraz. Benimki biraz beyaz mı oldu ne? Biraz daha kavrulması mı lazımdı bilemiyorum. Ama çok güzel gözüküyor gerçekten. Evet, biraz hızlı yapıyorum. Evet, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kıvamı yavaş yavaş oturmaya başladı. Altı kısık.
Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, helvam oldu. Şimdi böyle bir servis tabağına model vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir dondurma ölçeğim vardı. Kaşığımı değiştirdim.
Arkadaşlar bir şey belirtmem lazım. Ben arkadaşın tarifine göre yaptım. Bana göre biraz fazla yağlı gibi oldu. Renginde beyaz oldu gibi. Rengi bana ait galiba. Biraz daha kavurmam gerekiyordu galiba. Siz biraz daha fazla kavurun. Rengi biraz kırmızı olsun. Tat bakımı çok güzel. Tadına baktım. Yalnız biraz fazla yağlı oldu gibi bence. Hemen hemen bir paketten bu kadar yağ eksikti arkadaşlar. Margarin kullandım. Evet. Onu da belirteyim. İlk yapıyorum arkadaşlar ben bunu. Arkadaş yaparken çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar. Şekli iyice bastırın ki şekli güzel çıksın. Evet arkadaşlar, şekli çok güzel oldu. Benim bu kadar çıktı. Üstüne süslemesine Hindistan cevizi atacağım arkadaşlar. Siz fındık parçacıkları atabilirsiniz. Ceviz atabilirsiniz üstüne. Kar görüntüsü veriyorum. Dediğim gibi siz canınız nasıl isterse.
Yiyenlere, deneyenlere afiyet bal şeker olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.